İkinci videomuzda C Sharp derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda C Sharp üstündeki temel veri türlerini işleyeceğiz. Öncelikli olarak veri türleri nelerdir? Hemen onu açıklayalım. Her dilde olduğu gibi C Sharp dilinde de önceden tanımlanmış ve dilin temelini oluşturan veri saklama için kullanılan bir takım veri türleri vardır. Visual Studio iki bin beşi açalım hemen. Konsol uygulama, uygulamasını seçtim. Hemen her zamanki gibi kodlarımızı yazıyorum ben. Class veri türleri olsun. Şimdi değişkenlerden bahsedelim biraz da arkadaşlar. Değişkenler içerisinde farklı türlerden veri saklayabildiğimiz bellek gözenekleridir. Bütün dillerde değişkenler kullanmaya başlanmadan önce tanımlanır arkadaşlar. C Sharp'ta değişken tanımlama. Öncelikle değişkenin türü, yani, e, int, string veya boolean veya float türünden olduğunu belirtiriz. En çok kullanılan tür int türüdür. Int diyoruz. Ondan sonra değişkenin adı gelir arkadaşlar. Örneğin A. Şu anda bir değişken tanımlamış olduk. Fakat, e, programımızı çalıştırmaya kalktığımızda, e, derleyicimiz hata verecektir. Çünkü A değişkenine bir değer atamadık. Değişkenlere değer atama da arkadaşlar eşittir operatörüyle olur. Örneğin A değişkenine on değerini atayalım. E, değişkenlere değer atama aynı zamanda int b, b eşittir yirmi. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Yani bir alt satırında ya da programımızın herhangi bir yerinde olabilir arkadaşlar. Ee, C Sharp'ta sabit ifade, sabit ifadeler vardır burada. Sabit ifa-, ifadeler programın akışı boyunca değerinin hiç değişmeyeceğini bildiğimiz, belirttiğimiz türlerdir. Sabitler const anahtar sözcüğü ile tanımlanırlar. Const'tan sonra türü gene aynı şekilde int ve adı. Örneğin a değişkenine bu sefer üç değerini verelim. A artık bir sabittir. Yani üç değerinde bir sabittir arkadaşlar. Burada bir alt satırında a'ya dört gibi bir değer atama yaptığımızda programımız derleme zamanında gene bir hata verecektir. Çünkü a sabit olup değeri üçtür, dört olamaz arkadaşlar.
Ee, <clears throat> C Sharp'ta diğer bir önemli nokta da değişkenlerde, değişken isimlerindeki büyük küçük harf duyarlılığıdır. Ee, bunu çoğunu zaten programlamayla aşina olanların çoğu zaten bilir. Örneğin int Emre Emre, bu şekilde iki değiş iki değişken birbirinden ayrıdır. Int türünden iki değişken tanımlamış olduk. Burada bir de değişkenlerin, aynı türden değişkenlerin tek satırda tanımlanmasını görüyoruz arkadaşlar. Arada virgülle aynı satırda birden fazla değişken tanımlayabiliriz. Örneğin buradaki Emre değişkenine, küçük Emre'ye örneğin on değerini atayalım. Emre değişkenine de büyük Emre'ye de yirmi değerini atayalım arkadaşlar. Kons konsolla writeLine metodu ile bunları yazdıralım arkadaşlar. Ee, görebilmemiz için de daha önceden görmüş olduğumuz readline metodunu kullanıyoruz. Yani ekrana bir tuşa basmadan uygulamamızı kapatmamamızı sağlıyor bu aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi on ve yirmi değerini verdi. on ve yirmi değeri buradan geldi arkadaşlar. Büyük küçük harf duyarlılığında anlamış olduğunuzu varsayıyorum. Bir de C Sharp'ta yorum satırları vardır arkadaşlar. Yorum satırları C Sharp'ta e, tek satırlık yorumlar çift slash'la belirtilir arkadaşlar. Burası artık bir yorum satırıdır. Programın çalışmasında e, man, programın çalışmasında bir ifade yer almaz. Ama işte unutmamamız gereken yerleri bu şekilde yorum satırlarıyla ifade edebiliriz. Birden fazla yorum satırda bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası da birden fazla yorum satırı oldu artık. Ee, yorum satırlarında geçtikten sonra bir de program değişkenlerin faaliyet alanları vardır arkadaşlar. Ee, C Sharp e, her şey C Sharp'ta sınıftır arkadaşlar. Bunu unutmamamız gerekmektedir. Sınıflar açılan ve kapanan küme parantezleriyle belirlenir. Ee, örneğin bu açılan kapanan küme parantezleri arasında yer alan bölüme de blok denir. Yani şuraya blok oluyor arkadaşlar. Blok içerisi. Mesela burada bir blok daha açalım. Burada tanımlayacağımız int a değişkeni aynı zamanda burada tanımlayacağımız a değişkeni ile farklıdır. Görmüş olduğunuz gibi burada a değişkenine, bu blokta a değişkenine ulaşamıyoruz. Yani e, değişkenlerin faaliyet alanları vardır arkadaşlar. Burası Blok, blok. İkinci bloktur arkadaşlar. Ee, bunları da anladığınızı varsayıyorum. Şimdi bir de değişkenlerin varsayılan değerleri, yani değişkenlerin e, aldıkları ilk değer vardır arkadaşlar. Bu ilk değerde örneğin A değişkeni için gene new int şeklinde belirlenebilir. Ee, bunu yazdırmaya kalktığımızda sıfırı görmüş olacaksınız. Ee, numaratik yani rakamsal veri türleri için ilk değer sıfırdır arkadaşlar. Ee, string, object gibi veri türleri için ise ilk değerler null'dur, yani yoktur arkadaşlar. Null değerdir. E, boolean veri türü içinse true ya da false değerine baktığı için false'tur arkadaşlar. E, buradaki int a ile arasında hiçbir fark yoktur arkadaşlar. E, bu dersimizde bu kadar. E, anlamış olduğunuzu varsayıyorum. E, videomun zaten zip dosyası içerisinde sizlerin işine yarayacak dokümanlarda koyacağım. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Ben Emre Selli.